Bugün Stitch alıyoruz. Aç. Gidiyoruz. Burada. Aldım. Duydunuz mu? Bir de bak hemen bak buraya bakıyorsunuz. Abi reklam yapmıyorum ben. Yapmıyorum ya. Artık açıyorum. Ne oluyor? Abicim. Yes. Oo, Allah pembe çıkar çünkü kuzenim kız. Pembe çıktı. Pembe çıktı, o da kızdı. Kutusu da burada. Çok beğenecek. Aşırı beğenecek. Ah! Şu an
Sarılım, yemin ederim sana.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Ay beğendi bak beğendi. Stitch.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Bak bu da kartı. Bu çıktı. Bak bu da bu çıktı.
Sen ikini açtın mı?
Ben alamadım.
Neden? Ama bana senin
Yok. Sevindirdik.